Yani gece yatarken bir insan ağrısı oluyor.
Olabiliyor tabii. Olabilir. Gece uykudan uyandıran ağrısı da olabilir. Veya hiç bir aktivitesi yoktur ilgili kasının. Mesela dirseğini kullanmıyordur ama o sırada dirsekte bir ağrısı olabilir. Fibromiyalji bizim için de aslında çok kaotik bir hastalık. Biz de çok zorlanıyoruz. Çünkü hekimler olarak bizim de elimizde laboratuvar bulgusu olsun, radyolojik bulgusu olsun istiyoruz bir hastalığı takip ederken. Çok zorlanıyoruz bu anlamda.
Peki sizin hocam bir hasta geldi, siz fibromiyalji tanısı koydunuz. Aynı hasta bana da geldi.
Koydum, evet.
Ben de fizik tedavi uzmanıyım.
Hı hı.
Veya bu konularla çok ilgiliyim. Şu anda olduğu gibi.
Da fibromiyalji değil dedi.
Ben de dedim ki bu fibromiyalji değil ki Demet Hanım herhalde yoğunluğuna gelmiş.
Evet, öyle oluyor zaten.
Halbuki başka bir şey olabilir.
Öyle oluyor zaten.
Öyle oluyor mu?
Öyle oluyor zaten.
Hastanın kafası karışmıyor mu?
Karışıyor, çok karışıyor. Zaten o tanı sürecinin bu kadar uzun sürmesi biraz da ondan kaynaklanıyor.
Ben de karıştırdım bayağı.
Yani hani bize hastamız elinde
<laughs>
Haklısın.
kocaman bir poşetle gelir.
Evet.
Bir sürü tetkiki vardır elinde. Ve size yani yeter artık, ben bundan bıktım, bana bir teşhis konulamıyor. Aslında konuluyor ama ikna edemiyoruz çoğu zaman hastayı.
Halbuki o tip hastalarımıza da Murat, o tip hastalarımız da işte elinde bir poşet tetkikle gelen hastalarımız bir de ya benim her tarafım ağrıyor dedi mi? Tamam mı? Doktorlar da veya çevresi de zaten binlerce doktora götürdük seni, bir sürü tetkik yaptık. Çevresi de artık inanmaz duruma geliyor.
Evet.
Özellikle biraz ileri bayan ablalarımızda, teyzelerimizde ben görüyorum.
Ama hasta mutsuz.
Ya evladım diyor. Her tarafım ağrıyor ama işte beni ailemde artık bunu psikolojik gördüler. İşte çocuğum evlendi, boşandı, o yüzden şikayetim olduğunu zannediyorlar. Bunu daha çok böyle bir sosyal nedenlerle vücuda yüklenen bir sıkıntı gibi görüyorlar. Halbuki altında bir neden var.
Evet, var.